Rüyada abdest alıp namaz kılmak ne anlama gelir? Rüyada abdest alıp namaz kılmak, üzüntü ve kederden kurtulmaktır. Rüyada abdest alıp namaz kıldığını gören kişi, üzüntü ve kederden kurtulur. Tüccar olan kimsenin rüyada abdestsiz namaz kıldığını görmesi, sermayesi olmadan mal kazanacağına işaret eder. Abdest, hataları temizleyen ibadetlerdendir. Abdest alarak namaz kılmak, dini inancınızın sağlamlığına tabir edilir. Rüyada abdest alarak namaz kılmak, murada ermeye işarettir. Sevince ve hayra delalet eder. Bu rüyayı gören kişi hasta ise şifa bulur. Günahkar ise tövbe eder. İyilik tarafı artar. Her türlü saadete nail olur. İmam Nablusî buyuruyor ki, rüyada abdesti var iken tekrar abdest aldığını görmek, rahmet üzerine rahmete, nimet üzerine nimete delalet eder. Yine rüyada soğuk bir mahzende abdest aldığını veya gusül yaptığını gören kimse, zayi ettiği şeyi bulur. Namaz kıldığını görse, keder ve üzüntüden halas olur ve gamdan kurtulur. Rüyada abdest alıp namaz kıldığını gören kimse, üzüntü ve kederden kurtulur. Rüyada namaz kılmak için abdest alan kimse için korktuğu şeylerden güvence de olur. Abdest alıp namaza başladığını gören üzüntü ve kederden kurtulup Allah'a şükreder. Rüyada temiz su ile abdest alıp namaz kılmak, rüyayı gören kişi kederli ve üzüntülüyse üzüntüden kurtulur. Borcu varsa borcunu öder. Hastaysa şifa bulur. Günahkarsa tövbe eder. Saf su ile abdest alıp namaz kılmak hayırlı rüyalardandır.